Merhaba arkadaşlar, Arda Seyyar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Ee, benim gerçek hesabıma gireceğiz şimdi. İşte arkadaşlar, e, bu benim halim oyunda. Sezona giriyoruz. İşte Ridvan üç bin e, bitirdi oyunu. Sezonu on sekiz, yüz on sekizi bitirdi. E, şampiyonlarda oynayalım arkadaşlar. Bugünlük maçlar doksan saniye arkadaşlar. Oyun video çekiyor. Ve iki sıfır. Ve arkadaşlar üç sıfır yaptım. İşte rakip oyundan çıktı ve maçı kazandım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gol. İlk golü ben attım maçtaki.
Hayır, donacağım. Ya gol yedik. İşte attık golü, iki bir öndeyiz. İşte maçı kazanan o ben oldum. Arkadaşlar e, ilk videomda e, güzel geçti. Size kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, herkese görüşürüz.